Emre Üskübarlas'a gideceğiz. Zeytinburnu'nda Takkeci İbrahim Ağa Camii'nde bizim kameramanımız Ömür Dikme ile birlikte. E, kolay gelsin. E, Emre nasılsın? Orada havalar nasıl? Çok uzak bir yer değil, sayılmaz ama çok güzel bir yer. E, siz, sana sözü bırakalım şimdi.
Selçuk Tepeli tarihi bir caminin önündeyiz. Burası Takkeci İbrahim Ağa Camii. Vakit kaybetmeden hem yürüyelim hem hikayesini anlatalım. Adından da anlaşılacağı gibi Takkeci İbrahim Efendi takke yapıp satan bir esnaf. Durumu pek iyi değil ama en büyük arzusu bir cami yaptırmak. Bir gün rüyasında bir kişiyi görür. Elinde bir salkım üzüm vardır ve Takkeci İbrahim'e der ki Bağdat'a git, Bağdat'ta bu üzüm seni bekliyor der. Tabi rüyasından uyanır, bu işte bir iş var diyerek İstanbul'dan kalkar üşenmez Bağdat'a gider. Bağdat'ta bir nehrin kenarında rüyasında gördüğü o bir salkım üzümü görür. Tam o bir salkım üzüme uzanacakken onu bir kişi görür ve yanına gelir, durumu sorar. O da anlatır. Ben rüyamda bu üzümü gördüm, buraya geldim der. Tabii o kişi biraz da alaycı bir tavırla ben de rüya gördüm. İstanbul'da cami yaptırmak isteyen Takkeci İbrahim diye biri var ve evinin hemen bahçesinde arkasında bir küp altın var. Ben bir küp altın için kalkıp Bağdat'tan İstanbul'a gitmiyorum da sen bir salkım üzüm için İstanbul'dan Bağdat'a mı geldin der. Tabii durumu Takkeci İbrahim Ağa anlar, Bağdat'tan İstanbul'a döner. Hemen bu caminin arkasındaki evinin bahçesini kazdığında bir küp altın bulur ve o bir küp altınla da çok arzuladığı bu camiyi yaptırır. Aslında bu hiçbir şeyin imkansız olmadığının da bir hikayesidir. Yani bir salkım üzüm o kişiyi, İbrahim Ağa'yı en büyük arzusuna ulaştırır. Bu tarihi cami E beş karayolunun hemen kenarında, Zeytinburnu'nda. İşte görüyorsunuz Ömür Dikmen'in görüntüleriyle duvarlarında çok güzel işlemelerin olduğu, ahşap kolonların yer aldığı, içeride de üzüm çinilerinin olduğu bir camidir. Ve bu tarihi caminin minaresinden yükselen ezanla biz de Allah kabul etsin diyelim.